Ebegümecinin faydaları. Ebegümeci özellikle kronikleşmiş boğaz ve bademcik iltihapları için çok faydalı, şifalı bir bitkidir. Ebegümeci gerçek bir protein ve C vitamini deposudur. Kalsiyum ve fosfor bakımından zengin bir bitkidir. İçerdiği malvidin ve malvin maddeleri ağız ve diş sağlığı için ideal koruyucudur. Bu şifalı bitkiyle hazırlanan ebegümeci gargarası ağızdaki bakterilere karşı da güçlü bir prooksidant özelliğe sahiptir. Bu şekilde haftada birkaç defa yapacağınız ağız gargarası sizi faranjit, bademcik iltihaplanması ve sağlıksız diş etlerinin oluşumuna karşı koruyacaktır. Akciğerlerde balgam toplanmasında, öksürük ve bronşitte, ses kısıklıklarında, amfizemde faydalıdır. Ayak şişkinliklerinde, kırık ve çıkıklardan ileri gelen şişkinliklerde banyoları çok yararlıdır. Göz kuruluğu çekenlerde çayı ile pansuman iyi gelir, burun kanamasını durdurur, burun tıkanıklığını giderir, mide ve bağırsakların iyi çalışmasını sağlar, kabızlık, bulantı ve kusmayı önler. Ateşi düşürüp vücuda rahatlık verir, alerji, ciltte alerjiler sonucu görülen kaşıntılarda bitkinin çayı çok büyük fayda sağlar. Taze yapraklarından hazırlanan lapası, çıban ve yaraların ağrısını dindirmede kullanılır. Protein ve C vitamini bakımından zengindir. İçeriğindeki malvin ve malvidin dolayısı ile diş etleri için plak önleyici ve ağızdaki bakterilere karşı mükemmel bir prooksidan özelliğine sahiptir. Ağız gargaraları faranjit ve kronikleşmiş bademcik iltihaplanmasına iyi gelir. Bileşiminde yüzde on, yüzde on beş müshil yapıcı maddeler olduğundan yumuşaklık verir. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurmanız tavsiye edilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.